Bir mağaza açsaydın ne satmak isterdin?
Oyuncak.
Vay. Neden oyuncak?
Neden mi oyuncak? Tabii ki
Olduğun yerde dur birazcık ya.
oyuncak bir araba.
Tamam.
Bir de gemi.
Sence ikinci soruya geçiyorum.
Hı.
Sence hangi hayvan iyi araba kullanabilirdi?
Maymun. O, a, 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 a.
Tamam. Çok güzel. Üçüncü soru. Sence annen, baban nasıl çocuklardı?
Güzel ve mutlu.
Aa, çok güzel. Dört. Evimizde herkesin uyması gereken bir kural koyabilseydin, nasıl bir kural koyardın?
Uyuma kuralı.
<laughs> Herkes aynı saatte uyusun mu isterdin?
Evet.
Çok güzel. Peki, okulda sen öğretmenlik yapabilseydin, arkadaşlarına ne öğretmek isterdin?
İnşaatın nasıl yapıldı?
<laughs> İnşaat nasıl yapılıyor biliyor musun?
Çak çak çak.
Çok güzel. Evet. Şimdi başka bir soru. Oyuncakların konuşsaydı neler söylerdi?
Bilmiyorum.
Araba seninle konuşsaydı sana ne derdi mesela?
Ben sürebilir miyim?
<laughs> Öyle mi derdi?
<laughs> Evet.
Evet. Son bir soru.
Pedallı araba.
Son soru. Aras'cığım beni de iyi dinle şimdi.
Hı hı.
Dünya ile ilgili bir şeyi değiştirebilseydin bu ne olurdu?
Hı. Mucize.
Mucize. Mucize mi? Neyin mucizesi?
Havanın.
Havanın. Nasıl mesela? Onu biraz açar mısın? Ne mucizesi olsun isterdin?
Hava mucizesi.
Nasıl hava mucizesi ne demek mesela?
Dünya mucizesi.
Tamam işte dünya zaten bir mucize de. Neyi değiştirdin bu dünyada? Ne yapmak isterdin?
Dünyanın bir parçasını.
Ha, dünyanın bir parçası ne yapacaksın?
Yiyeceğim. Kek pişirir.
<laughs>
<laughs>
Yiyecek mi?
Evet, kek pişirir. Onu kek yiyeceğim. Bir güzel sesleyeceğim.
Tamam, bu akşamlık bu kadar.
Hop. Ama.